Hepinize günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Biz bugün e-ticaret atılıyoruz. İnşallah bizim için hayırlısı olur. Sultan'la birlikte şu an... Ay çok uykum var. Öyle böyle değil. Aşırı uykum var. Ama makyaj yaptım. <laughs> Neyse şimdi Sultanların yanına gidiyoruz. Kızımı da akrabamıza bırakacağız. Uyuyor şu an. Saat bu arada kaç? 6:30. Ay, hiç kıyamıyorum ona ya. Neyse aşkım hadi kalk. Şş, kalk hadi kalk. Kalk. Aşkım hadi kalkın. Ne yapacağım? <laughs> Çok heyecanlıyım. Uykum var. Ben bir de makyaj yaptım. Ben de makyaj 5'ten beri ayaktayım.
Evet yatağa lan. Neden? İnşallah anlamaz.
<laughs> Ben onları kırparım.
Çek lan bir daha böyle.
Niye? Bana bak bak. Bana bak.
Bana bak. Bana
Hareketler.
Kamera çıktı doğalgaz.
Çıkıyorsun onun içinden.
Tamam. <laughs>
Bir Veysel Efendi.
Çok heyecanlı Sultan. Bayağı heyecanlı. Önden önden gidiyor. Hiç bizi beklemiyor da. Allah'ım Allah'ım. Kaybolacak sonra haberi yok. <laughs> Nasılsınız bakayım? Heyecan var. Kocam nerede kız?
Ha? Ha.
Geldik. Hadi bakalım.
Abi tam götümü buraya geldim bak. Ben oraya yakaladım sen on numara.
Nereye?
Burada dedim gözlerine gezelim.
Hadi ya. Dur görmedim, oraya bakarız.
Oraya açık.
Artık
Aa bak burası gerçekten güzelmiş. Nereden gidiyoruz kız?
Abi senden mi?
Hadi çıkalım. Sultan heyecanlısın. Geldik. Hadi bakalım hayırlısı olsun hakkımızda. Acar çanta.
Özlem oğlum. Hadi özlem.
Bizimkiler de burada.
Biliyor musun?
Güzel güzel. Ama hep yeşil bakıyoruz. Bence farklı renklerde bakalım.
Merve.
Aa, güzel. Arkadaşlar biz böyle bakıyoruz, geldik. Ay çok heyecanlıyım.
Bu rengini mi alalım?
Bakayım. Bunu da alabiliriz. Başka var mı? Bak şöyle de olabilir.
Bak mor da var.
Vizyon rengi de olabilir.
Tamam.
Bu güzel. Bak, evet bak bu da çok tatlı duruyor.
Arkadaşlar alın, tamam.
Evet. Bunu da atayım mı?
Onun bence şu moru çok hoşuma gitti. Morunu alalım.
Hani mor?
Şu bak.
Tamam olur, o da olur.
Baksana çok güzel duruyor.
Aa evet bak bu daha tatlı duruyor.
Değil mi? Birinci sıra yapalım.
Evet o güzel.
Tamam. Ama pembe alma.
Olur olur.
Diğer çantalardan pembe aldık ya.
Ama pembe bu ara...
Biliyor musun?
Barbie, hi Barbie. Hi Ken.
He, tamam. Tamam.
Hi Barbie.
Hay bay bay.
<laughs> At at içine at.
Atayım mı abi?
Ay bak o siyah yerine bunu al.
Yok.
Evet o daha tatlı duruyor.
Siyah beyaz yerine. Çünkü kadınlar genelde bu renk kullanıyorlar.
Efendim.
Bir de bu siyah alak mı? Seninkinin siyah.
Sen zevkli. Sen bu kadar zevklisin. Bana neden çanta almıyorsun büyüğüm?
Tamam aşkım, bunu sana aldım.
<laughs> Allah. Büyüğüm çok güzel çantalar seçiyor ama bana almıyor. Büyüğümün yapma böyle şeyler. Bak onlar güzel.
Beyaz rengini alalım bunun.
160 lira.
Beyazı çok güzel duruyor.
Yine en kötü 200 küsür satmamız lazım.
Evet.
Ama güzel.
Ondan da bir tane alalım.
Bunu mu alacağız?
Hı hı.
Tamam.
Koy onu da.
Rengen güzel sonra alırız.
Ama poşeti güzel olanı alsaydık
O güzel.
Bu birkaç tane almış ama.
bari.
Çıkaracağız zaten poşetleri.
Bak şu da çok güzele benziyor.
Kaç tane aldı?
Beyaz mı bu?
Evet. Büyük çantalar. Bak bak Sultan. Bu ara bunlar moda. Şunlar moda. Bak.
Tamam. Hangisini?
Benim için hiç fark etmez hangisi oldu.
Kahve var. Beyaz çok almıyorlar.
Kahve başka ne var?
Krem var. Kahve güzel duruyor.
Kahverengi çalmadık. Belki kahverengi olabilir. Bak.
Bir tane alalım bundan da.
Aa evet güzel.
Baktık bundan çok gidiyor, gelir yine alırız.
Aynen. Şöyle yukarılara bak.
Ona benzer çok çanta aldık ya, biraz bu tarafa bakalım diyorum.
Bak bunlar da çok tatlı duruyor.
Bir gezelim bakalım.
Hani büyük diye dedim.
Bak burada da var bir çanta. Aa Merve bak.
Aa evet bak.
Neyse abi.
Bu rengi güzel, bunu alalım. Bir de siyah alalım.
Hep de yeşil alıyoruz ama. Hep yeşil alıyoruz.
Tam turuncu da var bak. Merve.
Aa ama çok fosforlu.
Mor.
Aa beğenmedim. Aa evet o daha tatlı.
Ne yapayım biliyor musun? Bir resim çekebilirsin çekin ya da almayı internetten alırsa ya.
Abinin Instagram'ı var.
Renklerini.
Instagram'ı var zaten.
Tam işte renklerini oradan alın.
Alırım.
Sipariş mi geldi buradan hemen?
Olur.
Nereden?
Tane var. Birer tane alalım diyorum ben de.
Bunu alıyor muyuz?
Ha, onu alalım.
<laughs> <laughs>
Bu sipariş canım mıydı?
Aldın.
Esma, ablanın oradan alıyorum.
Canım.
Hadi bakalım.
Benim çok heyecanlıyım.
Allah utandırmasın. Hadi.
Çok güzel. Kendimize mi kullansak?
<laughs> Aa bak yukarıda da var.
Aynısı değil mi? Aynı.
Abla kapıda demiyor.
Yok, farklı.
Ben bunu beğendim.
Evet. Gel. Bir de bunlardan alalım mı?
Merve Gögal bunu beğendi.
Bak şu.
Evet o da çok güzel.
Ondan da bir tane alalım.
Al.
Bu rengini mi alalım? Değil mi?
Evet alabilirsin, güzel.
Evet.
140 lira.
Hı.
Bunlar 65 lira. Bu
Biz 50'ye satarız bence.
Ah.
Hadi
Bunun fiyatı yazmıyor ama.
Çok küçük aldık da biraz.
Bak buralara bakacak mısın başka?
Tamam.
Dur bakma bakma, çok para orada.
Ona değil. Şu nasıl?
Hangisi? Kahverengi olan mı?
Hı.
Evet güzel.
Değil mi?
Beğendim.
Güzel.
Bak şurada siyah da var büyük. Ben sana dedim ya.
Nerede? Bu bak ya ben.
Abla yerdeki mallar sadece sipariş aynıları var ama.
Tamam. Tamam.
Böyle bir koli olacak.
Tut bakayım. Bak aha.
Değil mi?
Bak.
Yani yerden istediğiniz varsa
Tamam, onu da alalım.
Siyah büyük.
gösterebiliriz. Aynen. İlgisini çeken varsa var devamlı.
Tamam, bunu alalım. Ondan alacağız mı?
Güzel ama şunu bir hesaplayalım, ona göre alırız.
Evet.
Biraz onların fiyatları da yüksek abla. 170 lira onlar.
Bunlar güzel ama.
Diğer malları.
Bunlar içinde bir
O.
Ha? Bakayım.
İki tane
Bak sen şey demiştin. İki gözlü. Bak bu olabilir işte dediğin.
Hmm. Evet.
Bu daha güzel olur.
Bu değil de bu senin çantan. Abi bundan var mı sende? Çantadan. Abi bundan.
Bu çantanın benzeri var mı abi böyle?
Aynısı da var.
Nerede?
O çantadan da alacağız da biz.
140 TL.
Aa Merve bundan da alalım mı?
Evet olur.
Bunun şeyleri nerede?
Bak siyahı kremi güzel.
Nerede?
Şu arka tarafta. Bak orada.
Aha şurada.
Alsana bir evine abi.
Ay ne çeşit var ya.
Merve renklerini sen seç.
Siyah.
Kafanın kafası karıştı.
Siyah. Allah nene. Şurada bak. Siyah.
Telefon çantası falan var.
Abla.
Ha.
Bir değişmiş ama aynısı değil de.
Olsun. Sultan.
Önden bir göz daha fazla bu.
Evet. Benimkinin de arkasında.
Aynen. Bununkinin önünde 60.
Bu böyle. Bir tane bu da.
Kalıp malıp aynı.
Aynen. Sultan. Aha.
Tam buradan aldım.
Tamam ondan renk al.
Bunu sevsin.
Renk.
110 da var. Birkaç renk var yani.
O siyah da al da üstüne renk de kat 2-3 tane.
Tamam, başka renkleri var mı?
Esma bak bu ne kadar güzel.
Var var.
Beğenmedim ya. Sen kendin istiyorsan.
Aa, küçük cüzdan da var orada. Bence küçük daha iyi olmaz mı?
Hı.
Ama onlar aynı değil galiba. Aa bak orada da var küçük.
Şu var mı?
Bak.
Aşko.
Aynı değil mi? Evet aynı.
Hı.
Onlar daha iyi.
Hı.
Aa.
Ona benzerini almadık mı? Yok, güzel.
Güzel.
Ha, ondan bir tane koy.
Koy.
Hangi rengi?
O elindeki güzel.
Hangi?
Bak. Bu var. Siyahı var.
Yok siyah çok aldık ya.
Evet.
Bu var.
Hayır şu kremli ile en baştaki arasında.
O en başta aynen.
İkisi de güzel.
Bu da tek kalmış herhalde.
Tamam o güzel.
Sadece bunlar var. Kahve yok.
Tabası yok mu?
Kahvesi. Ama onun da olmuyor. Onu da büyük cüzdan koyalım.
O zaman buna farkı olur. Fiyat farkı.
Tamam olsun. Aynen öyle. Şunlar nasıl? Düz çanta mı?
Al bunu da. Onu niye koydun ya?
Hadi hesaplamıyorum.
Alacak mısın?
Bunların ikisini aldın. Tabii kahverengi de alacağım dedin ya.
Tamam mı?
Tamam tamam.
Bence tamam. Haydi.
Bence de tamam. Bunlardan baktık mı biz, aldık mı?
Getir bir bakalım varsa bir. Büyük şişler bence de ağır oluyor ya. Bunlar var mı? Ha, şimdi o sıraya.
Hayır. Sadece gösterdim, okeyledik ama almadık.
Bunu alalım o zaman fazlalığını.
Tamam. Var mı poşetlisi? Poşetlisi varsa poşetlisini alalım.
Şuraya geri açalım lütfen. Alır herhalde.
Zaten bakarız tekrar içine, hangisini bırakalım, hangisini alalım.
Tamam.
Bakarız tekrar.
Tamam, bunları bir hesaplayalım. Kalırsa bir daha şey.
Abi. Tamam mısın?
Hı hı.
Hı hı.
O poşeti bağlayalım.
Bünyamin abi eleme.
<laughs> Hadi Allah'ım utandırmasın inşallah.
Ya çok mutluyum.
Ben de. Hadi bakalım.
İş arkadaşı.
Ay nasıl parlıyorum kız.
Ortağım.
Evet. Evet ortak. <laughs> Hadi bakalım Allah'ım utandırmasın. Ay kız ben niye böyle parlıyor?
Başaracağız. Ne sürdün yüzüne?
Güneş kremi sürdüm Nive'nin. Acaba ne olabilir mi?
Olabilir. Arkadaşlar linki aşağı bırakıyoruz. Nivea'nın güneş kremini alın aldırın.
Allah. Ama çok güzel.
Bak bende yok hiçbir şey parlamış.
<laughs> Ama harbiden ay ayna gibi parlıyor alnım burada.
Hiç yapmayacağım şey yok.
<laughs> Çok kötü parlıyor.
Alnın açık.
Bu kadar güzel normal parlaması güzel mi böyle?
Ben adama diyecektim burada dursun.
Evet.
Ha, ay iyi bari. Neyse nivelim de bitiyordu, alayım bari.
Saat 1'e kadar adam ağaç.
Ay çok mutluyum Sultan.
Ben de çok mutluyum.
Hadi bakalım Allah utandırmasın. Burada pahalıdır, boş ver.
Aç mı? Suat sen de göster abi.
Toptan aldık abi.
Nasıl ya?
Sultan, sen vatandaşını seviyor musun?
Vatanımı seviyorum diyecektim. Ben niye vatandaşımı diyorum? Ben salak mıyım ben?
Biraz benziyor.
<laughs> Şşş, benim arkadaşıma öyle şeyler söyleme.
Şu an
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my
Arkadaşlar biz Sultanahmet Meydanı'na geldik şimdi. Ben İstanbul'da en çok burayı seviyorum. Burası ne bileyim. Burası daha güzel değil mi? Burası çok güzel.
Sadece burası güzel.
Ha, ben burayı çok seviyorum.
İstanbul'un geri kalanı kötü.
Ha, İstanbul'un her yeri çok güzel.
Yok.
Burayı da çok seviyorum. Ama seninle olan her yeri daha çok
Abi şuralarda bir yerde yeşilliğin içinde yeşiliydi. Ha şurada bir yerdeydik işte.
çok seviyorum. İstanbul'un her köşesi çok güzel.
Yalan söylüyor.
İstanbul bekliyor.
Ayasofya Camii, he? Ta şimdi aklıma geldi. 2 saattir caminin adını unuttum.
Sultanahmet diyorsun 2 saatten beri.
Tamam, Sultanahmet de burada karşı karşıyalar.
Bak sen de yanlışsın. He.
He.
Biliyorsun vatandaşımızı seviyoruz.
<laughs> Aşkım çok güzel.
Ne yapacağız? Buraya mı geleceğiz şimdi?
Çok güzel parlıyorum. Yemin olsun ay gibi ha.
Ben de size tanıtayım arkadaşlar.
Karşımdakini kör ederim.
Evdeki bütün boyaları kullanmış. Ben de güneş gibiyim.
Hayır, güneş kremi. Güneş kremini sürdüm o yüzden.
Ben de güneş gibiyim. Pastacıyla atmış.
Evet sen yan.
Yanıyorum.
Seviyen lan seni.
Bilmiyorum biraz tam
Arkadaşlar biz dönüyoruz. Şöyle göstereyim. Ben çok seviyorum burayı. Burada da Ayasofya var.
Her yeri gezebiliriz.
Bizimkiler nerede? <laughs> Geliyorum, geliyorum. Bir an kaybettiler zannettiler, beni korktular. Ayasofya Camii. Çok güzel ya. Biz daha öncesinde buraya girmiştik. Neyse biz eve dönüyoruz arkadaşlar. Bize ne diyecektim kız? Sultan niye öyle duruyorsun? <laughs> Çok kasıyorsun kendini.
Ben ilk defa videodayım. Hangi kamerayı sen?
Ben de bunu.
Evet arkadaşlar biz alışverişimizi yaptık. Bitti. İnşallah bol kazançlarımız olur. İnşallah güzel kariyerler alırız. İnşallah e-ticarette ilerleriz.
Beni bu işe sürükleyen Sultan'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Ve biz sponsorlar olarak Bünyamin'le beraber sponsor olduk.
İnşallah beraber çok güzel günler.
Ha, inşallah.
Evet.
Evet, çok güzel günler görelim. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Beğeni ve yorum da yapın lütfen.